Böyle Cevdet Hocam. Şimdi doğu ekseninde sekiz yüz metre ileride yer alan Brick Lane mağarasının girişine doğru ilerliyoruz. Ekip arkadaşlarımızla beraber biraz sonra şu patika yoldan devam ederek yukarı çıkacağız. Daha sonra doğu ekseninde vadi boyunca devam edeceğiz. Evet. Arkadaşlar şimdi doğu yönüne doğru bu şekilde devam ediyoruz. Bakın şu görmüş olduğunuz kayaların altından mağara geçiyor. Bu kayaların altından sekiz yüz metre boyunca batı tarafına doğru gideceğiz. Biraz sonra ileride doğu yönünde yer alan Brick Lane mağarasının girişinden girerek yolculuğumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar burası tam doğu aksımız. Bakın şu anda şu ara vadiden gelen su Dicle Nehri'nin ilk kollarından birisidir. Hatta Dicle'nin buradan doğduğu söylenir. Yusuf Hocam, nasıl bir heyecan bizi bekliyor abi?
Abi her yeni geliş ayrı bir heyecan uyandırıyor insanda.
Girişine doğru gidiyoruz.
Geçen gün bu mağaranın girişine kadar geldik.
Aslında suyun mağaraya ilk girdiği yer burası olarak biliniyor.
Devamına gidemedik. Bugün tertibat tamamdır çok şükür.
Şu an aşağıya doğru iniyoruz.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şimdi Türkiye'de belki nadir görülen Aslan Ağzı dediğimiz Brick Lane mağarasının hemen önündeyim. Aslında Brick Lane'de birden fazla mağara bulunuyor. Burası Dicle Nehri'nin doğduğu yer. Yani Dicle'nin asıl doğduğu ve ilk kollarından bir tanesi ise Diyarbakır Bingöl arasında yer alan Diyarbakır Lice sınırlarında bulunan Abalı köyündeyiz. Şimdi bu mağaradan Allah izin verirse içeri gireceğiz ve yolculuğumuza devam edeceğiz. İnanılmaz bir yolculuk bizi bekliyor çünkü neyin bizi beklediğini bilmiyoruz.
Burası sürekli benim merak ettiğim, acaba ne zaman gelip bir gün bu mağarayı keşfedeceğim dediğim mağaralardan birisi. Yavaş yavaş yolculuğumuza devam ediyoruz. Bura çok derin mi? Var. Arkadaşlar bak böyle dikkat dikkatli bakarsanız sanki bir insan yüzü ifadesi var.
İnsan silüeti görünüyor.
Evet. Bakın arkadaşlar, mağaranın şu silüete dikkatli bakarsanız sanki bir insan yüz silüeti varmış gibi.
Tabii içeride ağır bir koku var.
Şu an mağaranın en az yüz yüz elli metre ilerledikten sonra çok ağır bir koku gelmeye başladı. Çünkü yarasalar çok inanılmaz.
Hele ışıkları söndür.
Ağızdan almaya çalışın. Çünkü ağır bir koku var. Tilki. Evet. Bazen etrafınızı kontrol edin arkadaşlar.
Belki bıçağını çıkar.
Arkadaşlar şu an tavanda yarasalar var. En az seksen metre yükseklikte olabilir. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu mağaranın bir hikayesi var. Aslında bir zamanlar Urartular gizlenmek için burayı bir dehliz olarak kullanıyordu. Burası Türkiye'de çok ilginç noktalardan birisi. Arkadaşlar yolculuğumuzun üçte biri bitti. Şimdi geldiğimiz yerde şuralarda devilerin taşımış olduğu bazı ağaç kütükleri var. Bakın şu yukarıda devasa büyüklüğünde bir kaya var. Bu kaya yüksek beliler sonucu gelerek burada sıkışmış ya da belki de yukarıdan bir kaya kopması olup araya sıkışmış olabilir. Bakın.
Neredeyse mağaranın yarısına geldik. Şu ana kadar ilginç görebileceğim bu bir zamanlar burada çıkan su debisinin ne kadar yüksek olduğunu ve mağaranın belli noktalarında kayaların altından çıkan su kaynaklarının olduğuna şahit olduk. Yer yer mağaranın genişlediğini, yer yer mağaranın daraldığı alanları gördük. Bazı yerlerde derin göller gördük ama şu ana kadar bizim boyumuzu geçen göle daha rastlamadık. Arkadaşlar neredeyse yolumuzu yarıladık. Bir rivayete göre Hazreti Zülkarneyn Lice'yi fethettikten sonra bölgeye hakim oluyor ve gün geçtikçe rahatsızlanıyor. Bedeninde bazı uğurlar oluşuyor. Bir gün bir rüyasında eğer Brickley mağarasından yıkanıp suyunu içerse şifa bulduğu rivayet ediliyor. Biz de Brickley mağarasının aslan ağzından girerek yolu yarıladık ve bu şekilde kayanın altından çıkan muhteşem bir suyu gördük. Hazreti Zülkarneyn bu suda yıkanıp şifa buluyor rivayete göre. Acaba gerçekten ab-ı hayat suyu bu mu? Biz de şimdi bu sudan içeceğiz. Şifa olsun.
Durumda.
Tam burada başka bir ağaç kütüğü bulunuyor. Şu şekilde sıkışmış durumda.
Şimdi bahar aylarında suyun debisinin çok fazla olduğu zamanlarda bu mağarada ne kadar su var onu göstermek için bazı izleri var burada. Mesela şurada bak devasa bir kuru ağaç var. Bu ağaç seller, bahardaki sellerle buraya gelmiş. Yaklaşık on metre yükseklikte bir yerde sıkışmış ve kalmış.
Şu an ama gayet iyi. Güzel. Şöyle ağaç kabukları falan var duruyor.
İrfan dikkatli git.
Ya burası sıkıntılı hocam.
Yok yok gitme abi gitme.
Gidemezsin. Gitme gitme.
Hocam.
Bak şu an İrfan Hocam sana bir şey göstereceğim.
Evet.
Az gel abi. Bu mağarada suyun debisinin yüksek olduğu zamanlarda suyun ne kadar yüksek olduğunu sana göstereyim.
Evet.
Abi şu yukarıyı görüyor musun? Bak.
Aa evet.
Şurası var ya bak şu anda yani bayağı yüksekte.
Evet, evet. İnanılmaz.
Bu ağaçları e, bahar suyu getirmiş. Tabii suyun, evet, ağaçlar bak on metre yaklaşıkta, yaklaşık on metre yüksekliğinde var abi.
Yüksek su debilerinin taşıdığı ağaç dalları. Arkadaşlar yolculuğumuz devam ediyor. Mağaranın neredeyse üçte birlik kısmı bitti.
Abi burası derin.
Evet, burası biraz derin.
Oo.
Şimdi Yusuf Hocam, nasıl yani böyle bir mağarayı ilk defa Türkiye'de belki...
Abi şimdi şimdi farklı mağaralara girdik ama sulu mağaraya ilk defa giriyoruz.
Evet.
Yani bu suyun ambiyansı çok daha farklı. Yer yer zor e, derin çukurlarla karşılaşıyoruz. Gerçekten güzel ama yani değiyor.
Ciddi misin? Oo. Böyle Cevdet Hocam. Arkadaşlar bakın burada suyun derinliği giderek fazla olduğu için arkadaşlar mağaranın sonuna geldik. Devam ediyoruz arkadaşlar, çıkış noktasına geldik. Şimdi yavaş yavaş mağaranın sonuna geldik. Son ucuna geldik. sekiz yüz elli metre yürüdükten sonra görüyorsunuz arkadaşlarla beraber muhteşem ve gizemli bir yolculuğu bitirdik.
Arkadaşlar, Brick Lane mağarası Diyarbakır Bingöl Karayolu üzerinde bulunan Diyarbakır Lice'ye bağlı Abalı köyü sınırları içerisinde bulunuyor. Biz sabahleyin erkenden doğu, batı tarafından başlayıp doğu tarafındaki vadiden yürüdük. Batı tarafına geçtik ve sekiz yüz elli metre sonunda arka taraftaki aslan ağzından içeri girerek Dicle Nehri'nin ilk kolu olan Brick Lane çayının Brick Lane mağarasının içerisine girdik ve sekiz yüz elli metre boyunca yürüdük. Muhteşem görüntülere sahip olduk. Bazen yer yer mağaranın genişliği arttı, bazen daraldı. Eskiden muhteşem yağmur sularının devirlerinin yüksek olmasıyla mağaranın içerisindeki devasa kayalıklarının askıda kaldığını ve ağaç kütüklerinin orada yer aldığını gördük. Arkadaşlarımızla beraber bazı derin noktalarda yeleklerimizi giymek zorunda kaldık ve tüm emniyet tedbirlerimizi alarak şimdi mağaranın sonuna geldik ve rotamızı bitirdik. Muhteşem bir yolculuktu.